Muhterem Arıklı hemşerilerim, sizlere bu kez ata topraklarınızdan selamlar getirdim. Gayemiz Ümraniye'de yaşayan, köklerinin uzandığı toprakları unutmamış kıymetli hemşerilerimizin memleket hasretini bir nebze olsa gidermektir. Memleketinizde dostlarla sohbet ederek hazırladığımız bu belgesel geleceğe güzel bir hatıra olarak kalacaktır. El ele ve kardeşlik içinde yaşadığımız Ümraniye'mizden hepinize sağlıklı, huzurlu bir ömür diliyorum. Cenab-ı Allah'a emanet olunuz. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalınız.
İstanbul Ümraniye'de yaşamakta olan Arık köylüler için Karadeniz, Doğu Anadolu ve İç Anadolu'nun kesiştiği bir noktada, ülkemizin en uzun nehri Kızılırmak'ın doğduğu topraklarda Sivas'tayız. Sivas'ın en doğusuna geldik, İmranlı ilçesine. Acaba buradan nereye gideceğiz? Biraz ipucu verelim size. Tanıdık geldi mi? Evet, evet, Arık Köyü burası. Sivas'a yüz otuz üç, İmranlı ilçesine ise otuz üç kilometre uzaklıkta Arık Köyü. Bozkır ve yer yer ormanlık topraklar. Nasıl güzel şu dağlar. Kahverenginin farklı farklı tonuyla kamaşıyor gözlerimiz. Kuş bakışı bakıldığında bir dağ silsilesi görüyoruz. İlk defa gören yabancı gözlere sanki bu dağlar geçit vermeyecek gibi gelir. Bu dağlar mı ayırdı seni yardan ey sevgili? Hüzünlü dağlar mı bu dağlar? Bu dağların bozu yüreğinin renginde mi? Şu çıplak başlı dağların ardında demek yüreğine hasret kaldı. Ah, hiç de öyle değil. Göç edeni, yani gideni ama döneni çoktur buraların. Bu dağlar kavuşmayı da kavuşturmayı da çok iyi bilirler. Kışın çok soğuk geçer burada. Rakımı yüksek ve iklimi zor olduğu için çok meyve ağacı türü yoktur buralarda. Güzel bir ova üzerinde kurulmuş Arık Köyü.
Burası köy konağı. Köy muhtarlığı da burada yer alıyor. Muhtarımız Mustafa Yolaçan'ın yanına gidelim hemen. Bize köyü hakkında bilgi aktarsın. Muhtarımız bin dokuz yüz elli altı doğumlu. Üç çocuğu ve bir torunu var. İstanbul'a Ümraniye'ye göç etmiş ortaokul çağındayken. Dernekçilikle uğraşmış uzun yıllar. Ama on beş yıl önce köyüne dönmüş artık. Ve muhtar olarak köyü için çalışmaya başlamış. Ne güzel. Sevgili muhtarım, köyünüzü tanıtır mısınız bize?
bin dokuz yüz otuz dokuzda Erzincan depreminde Erzincan fay hattı köyümüze de vurdu. O aşağı, aşağı yukarı yetmiş seksen kişi kaybımız oldu. Kış günü olduğundan dolayı fazla mücadele verememişler. Ve o dönemde yetmiş seksen kişi vefat etmiş. Ruhları şad olsun. Ee, o sıkıntılar içerisinde tabii ki o gün aynı kefeni bulmak, aynı mezarı kazmak şansları olmamış. Üçer dörder defin edilerek o şekil bir çalışmalar yapılmış. Onlar büyüklerimizden bize kadar anlatılıyor zaten. Ve bin dokuz yüz yetmiş ikiden yetmiş dört arası altmış hanelik bir e, İmar İskan ve Bayındırlık Bakanlığı çalışmasıyla bu bölgeye bir yerleşim alanı oluşturmuşlar. Oluşturdular daha doğrusu. Biz de vardık o dönemlerde çünkü. Ve şu anda e, aşağı yukarı altmış hane burada bu bölgede yerleşim alanı olarak oturuyorlar.
Muhtarlığınızın da içinde bulunduğu bu köy konağı hakkında bilgi verir misiniz bize peki?
Köy konağı iki bin birde tekrar altyapısı yapıştırdı halk adına e, toplum olarak şu anda dört yüz yirmi beş e, metrekare üzeri kurulmuş. Bu köy konağın içerisinde muhtarlık, yemekhane, yemek yeme salonları, mutfağımız, e, eksi, ihtiyaç yerlerimiz, üst katta evleri olmayan ve ev sıkıntısı yaşanmaması için dört dairemiz var. dört daire yıllık kiraya veriliyoruz. Ve o vesileyle günlük gelip geçen e, misafirlerimize veya köylülerimizle fark etmiyor. Misafir ediyoruz.
Köyünüzde oldukça eski mezarlar gördük.
Mezar taşları bizden önce bin dokuz yüz onlara kadar iniliyor. Ve o mezar taşlarının e, üzerindeki tarihi bulunmayan daha çok geriye gidiyor. Yani bin sekiz yüz otuz dörde kadar burada yerleşim alanı oluşmuş. Ama daha önce yerleşim varmış. Fakat yerleşimi kimler tarafından, kimler terk etmiş, kimler kalmış, onun neticesine kayıtlı olarak varamadık. Hoca Ahmet Yasevi'nin e, torunlarından e, mezarı bulunmaktadır. O vesileyle türbe haline dönüşmüş. Halkın ziyaretine açık ve halk ziyaret ediyor.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkürler muhtarım. Kolay gelsin size.
Burası eski okul. Köyde aktif bir ilkokul yok çünkü bu çağda yeterli sayıda çocuk yok. Daha büyük olan öğrenciler de farklı yerlerde alıyorlar eğitimlerini. Dolayısıyla okul binası şu anda gençlik ve kültür evi olarak kullanılıyor. Önünde de çocuk oyun parkı var. Kasım Değerli abimizde şimdi sıra. Kendisi bin dokuz yüz elli doğumlu. Üç çocuğu, beş de torunu var. Fransa'da yaşıyor yılın birkaç ayı. İstanbul'a geldiği zamansa zamanının çoğunu köyünde geçiriyor. Abicim çocukluğunda nasıldı öğrenci olmak burada? Neler yapardın çocukluğunda?
İlkokulu burada okudum. Beşinci sınıfa kadar okuduk. Yalnız ilkokuldan beşinci sınıfa kadar çok başarılı bir eğitim sistemimiz vardı. Aşağı yukarı yüz yirmi yüz otuz öğrenci vardı. Tek öğretmen dönemini yaşadık. Dördüncü sınıfa kadar. Dördüncü sınıftan sonra iki öğretmen geldi, e, verdiler. E, o dönemde okuyan çocuklar hepsi çok da başarılıydık. O dönemde bu şimdiki bilmiyorum lisede okuyan çocuklar bizim yaptığımız matematiği yapamıyorlar. Hesaplarda o kadar başarılıydık o zaman. Sonradan tabii okula gidemedik bir ekonomi sıkıntıdan dolayı. bin dokuz yüz altmış beşten sonra e, davar güttüğümü hatırlıyorum. Kuzudan başladık davar, ondan sonra öküzle, kani arabalarla biz reçberlik yapıyorduk. O reçberlikte bin dokuz yüz altmış dokuza kadar, altmış sekiz altmış dokuza kadar devam etti. altmış sekizden sonra evlendi.
O zamanlar nasıl olurdu evlenme merasimi buralarda Kasım abi? Sen eşinle nasıl evlendin mesela?
Severek aldık tabii canım, konuşarak aldık. O dönemde pek böyle yaklaşımlar yoktu ama biz konuşuyorduk. Ama nasıl konuşuyorduk? Ara, aracıyla, yani yüz yüze gelmek mümkün değil. Düğünü köyde yaptık. İki mahalleydi bizim köyümüz. Bir, bu mahalleden gelenler misafir ediliyor. Orada da adete bizim o davul zurnacılar herkesin evini geziyor tek tek. O akşam toplanıyorlar. Orada da o davul zurnacılara bir hediye yapıyorlar o ev sahipleri. En son toplanıyorlar. İşte şey yoktur, düğün salonları yoktur. Kimin ev ahırı büyükse ya da ev damı büyükse düğün orada yapılıyor. Benim rahmetli işte amcamın ahırı büyüktü. Orada üç gece davul zurna çalındı. Üç gün sonra işte gittiler. Kız da yakın bana ya. beş yüz metre bile yok, dört yüz metre. Atlarla. Kar da burada.
Alıp getirdiler. İki tane de yenge gidiyor beraber. O düğüncülerle gidiyor orada. O gece kalıyor. Bir de orada o gece davul zurnalar çalınıyor. O sabahleyin alıp geldiler. Yani bizim de sade benim değil, adetimiz öyle devam ediyordu.
Teşekkürler bu güzel sohbet için. Ama bu kadar konuşma yeter şimdilik. Keşfe devam edelim. Eski mahalledeyiz. Kuş misali uçuyoruz Arık Köyü'nün göğünde. Bir at özgürce koşuşturuyor çimenlerin üzerinde. Belli ki memnun halinden. Çok güzel görünmüyor mu eski mahalle sizce de? Yeşili fazla bir köy değil Arık Köyü ama buna rağmen ayrı bir sihri, ağırbaşlılığı var. Oldukça vakur bir edası yok mu sizce de Arık'ın? Burası da eski mahallede bulunan eski köy mezarlığı. Gölgesi toprağa düşmüş bir ağacın etrafında toplanmış mezar taşları küme küme. Yeni mezarlar karışmış eski mezarların arasına. Bu mezarlıkta bazı mezarların sandık şeklinde oluşuna dikkatinizi çekeriz. Daha yakından bakalım. Taş oyma işçiliğinin güzel örneklerini görüyoruz bu mezar taşlarında. Son röportajımızı Hüseyin Değirmenci abimizle yapıyoruz. Burada doğmuş ve dördüncü sınıftan sonra gurbete çıkmış abimiz Ankara'ya. altmış bir yaşında, on yedi yaşında evlenmiş ve üç çocuğu olmuş. Altı torunu var. Emekli olmuş tabii. Yazları geliyormuş köyüne. Ama bu sene kışın da kalmayı deneyeceğim diyor. Haydi bakalım. Abicim sana da soralım. Nasıldı çocuk olmak Arık Köyü'nde eski zamanlarda? Eğitim nasıldı? Nasıl vakit geçirirdiniz?
Yaylada oturuyorduk. Bizim ağal vardı. Burada beş altı kilometre ileri yukarıda ormanın içinde. Kışın biz zor şartlarda gelip eğitim alıyorduk. Kimi zaman yetişebiliyorduk, kimi zaman kardan dolayı gelemiyorduk. O zaman eğitim tam gündü. Şimdi eğitim sistemi değişmiş. Bizim dönemimizde cumartesi günleri de biz okula gidiyorduk. Cumartesi günü öğlene, öğlene kadardı.
Biz kardan ne çekerdik? Ağaldan şeye gidene kadar giderdik ki okulda ikinci teneffüs olmuş. Ama bizim yukarıda ağalcılarımız yine vardı. Öğrenci komşularımız vardı. Onlar mesela gelirlerdi. Bize bir mola verirlerdi. Üstü başı ıslandığı için bir kusurlardı. Hep beraber öyle gelirlerdi. Bizimki biraz daha yakın olduğu için merkez oluşturuyordu. Bu sefer de akşam giderken diyelim ki fırtına, baktık ki fırtına varsa biz babamlar onlar e, öğrencilere müdahale ederlerdi. Eve toplarlar, göndermezlerdi. Yani korumaya alırlardı. Sel oluyordu çoğu zaman. Mesela bağıran, bağıran su seviyeleri çok yüksek oluyordu. Şimdi yok su. Kar yok. Elektrik yoktu. Gaz lambası vardı. Bir de idare dediklerimiz çırayla. Hatta şey yani çoğu yerde gaz lambası da yoktu. Daha yeni yeni lüks Almanya'dan gidip gelenler getiriyordu. Şartlarımız çok zordu geçmişte. Yol yoktu. Eğitim işte o kadar vardı eğitim. Yani öğretmenlerimiz vardı yine. Yani yine de bir iyi kötü bir eğitim almışız geçmiş, şimdiki şartlara göre.
Evet, daha görülecek yerler var. Yeni mahalleye uğrayalım mı? Bu dağlara bakınca bir türkü takılıyor dilimize. Mırıldana mırıldana geziyoruz. Kul olayım kalem tutan ellere. Katip arzu halim yaz yare böyle. Şekerler ezeyim şirin dillere. Katip arzu halim yaz yare böyle. Güzelim ey, bir tanem ey, güzelim ey. Burası Arık Köyü'nün yeni mahallede bulunan yeni mezarlığı. Burada yatmakta olanlara rahmetler olsun. Ve Pur Mahallesi'nin üzerindeyiz. Dağın yamacında birbirine yakın konuşlanmış burada evler. Yeşilin arasına gizlenmiş bir mahalle sanki burası. İyi ki geldik Arık Köyü'ne. Meğer ne güzelmiş bu dağları seyretmek. Bu düz ovada kuş misali uçmak. Ruhumuz dinlendi.
Ümraniye Belediye Başkanı İsmet Yıldırım Bey'e de buradan çok teşekkür ederim bu oraya kadar ulaştığı için, bizi yalnız bırakmadığı için, nereye kadar da gitseniz geliyoruz demesine gelir. İsmet Bey'e saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Konukseverliğiniz için çok teşekkür ediyoruz size sevgili Arık Köylüler. İnşallah nasip olur bir daha görüşmek. Hoşça kalın.